Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili yengeç burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için otuz Nisan'a kadar istekleriniz gerçekleşecek mi? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Efendim tarottan tek soru kırk T L sevgili arkadaşlarım. Kafasında tek sorusu olanlar. Başka da bir şey yok. Tek bir soru var merak ettiğiniz kafanızda. O kafanızdaki soru işaretinden, sorudan kurtulmak istiyorsanız eğer sevgili yengeç burçları efendim bu fırsatı kaçırmayın. WhatsApp'tan bana ulaşıyorsunuz. kırk T L'yi yatırıyorsunuz. Kafanızdaki sorudan kurtuluyorsunuz efendim. Tarot'tan cevabını ben sizlere detaylı bir şekilde efendim hemen dönüş yaparaktan ödemeyi yapıyorum efendim. Cevap ödemesini yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Tek sorusu olanlar sevgili arkadaşlarım. Tek soru tarottan kırk T L sevgili efendim yengeç burçları. Bu fırsatı kaçırmayın efendim. Kafanızdaki o deli sorudan kurtulun. Tek soru kırk T L sevgili arkadaşlar. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım. Kafanızdaki soru işaretinden kurtulmanızı öneriyorum size sevgili arkadaşlar. Tarot'tan tek soru kırk T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsatı kaçırmayın derim. Hemen WhatsApp'a davet ediyorum sizi sevgili yengeç burçları. Aşk, iş, sağlık hangisi olursa efendim kafanızdaki soru tek bir soru kırk T L sevgili arkadaşlarım. Evet, şimdi genel yorumumuza bakıyoruz efendim. Şöyle bir genel olarak bakıldığında sevgili yengeç burçlarının istekleri gerçekleşecek mi diye bakıyoruz efendim. yüzde kırkınızın otuz Nisan'a kadar isteği gerçekleşecek görüyorum sevgili yengeçler. otuz Nisan'a kadar bazılarınız sürprizle karşılaşacaklar. Efendim bazılarınız da ateşlerden bir canlanma olacak. Hayatlarında bir enerji patlaması gibi sanki bir yükselişe doğru gidiyor görüyorum sizi. Sevgili yengeçler, sürprizlere açık olun, doğurgan olacaksınız.
Yüzde kırkını anlatıyorum tabii ki. Şanslı olanları anlatıyorum. Doğurgan olacaksınız sevgili arkadaşlarım. Efendim bir şeyleri elde etmeye ramak kalacak sizin için. Bu maddi olur, manevi olur efendim. İş hayatıyla, aşk hayatıyla, sağlıkla alakalı olabilir. Bir şeyler büyümeye doğru gidecek yüzde kırkınızda. Şanslı yere doğru gideceksiniz efendim. Sürprizler var, sürprizlere açık olun. Sürpriz bir mesaj alabilirsiniz. Eğer aşk hayatıyla alakalı sürpriz istiyorsanız sevgili yengeç burçları, hiç beklemediğiniz anda küsseniz barışabilirsiniz. Veya yalnızsınız da yolunuza partner çıkabilir efendim. Böyle bir yüzde kırkınızda şanslı yere doğru gitme var otuz Nisan'a kadar. Birileri sizi baş tacı yapabilirler efendim. Baş tacı yapabilirler, gönlünün sultanı yapabilirler, prensi yapabilirler efendim. Böyle bir şanslı yere doğru gitme var. İş başvuruları yaptıysanız gel başla çalış diyebilirler size. Bu tür sürprizlerle karşılaşabilirsiniz efendim. Yüzde efendim altmışı ise biraz önünü göremiyor, sıkıntı halindeler. Sorumluluk altında ezilenler var isteklerine ulaşabilmek için. Çift sorumluluk almış, yüklenmiş, yük altında ezilen sevgili yengeçler görüyorum efendim. Biraz yerle bir vaziyetteler. Güneş öncesi karanlığı yaşıyorlar, yıkım yaşıyorlar efendim. Korkuları var, endişeleri var. Bir türlü isteklerine ulaşamamışlar. Mücadele veriyor efendim, mücadele veriyor. Dört koldan mücadele veriyor. İkilemde korkuları var, endişesi var. Acaba işte pirinci ararken bulgurdan olur muyum gibi duygu düşünce içinde olan yengeçler de var. Hiç de öyle düşünmeyin. Tabii ki de emeğinizin karşılığını alacaksınız. Hiçbir emek boşa gitmez, merak etmeyin. Tanrı katında hiçbir emek boş değildir efendim. Emeğinizin tabii ki de karşılığını alacaksınız sevgili yengeç burçları. Yüzde kırkınız otuz Nisan'a kadar alacaklar. Yüzde altmışınız da otuz Nisan sonrasında efendim güzel yere doğru gidecekler. Paraları görüyorsunuz efendim. Çok güzel paralar çevrenizde uçuşur bir vaziyette çıktı sevgili yengeç burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Özellikle kafasında bir sorusu olanlar, tek soru tarottan kırk T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsatı kaçırmayın. kırk T L'yi yatırın efendim, kafanızdaki sorudan kurtulun gitsin. Tarottan cevabını detaylı bir şekilde alın efendim. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.